Kaçıncı maç? Haydi Onur! Sen de mi maç? Onur low kick, low kick, low kick! Onur tekme! Savaş şunu tut Savaş. Şunu, şunu, şunu. Video.
Bayağı bir
Onur low, low!
Haydi abi! Haydi abi!
Haydi Onur, çok güzel Onur!
Haydi abi! Sen ne abi?
Onur çok iyi, çok iyi Onur! Tekmeleri unutma.
Abi sen ne abi?
Onur çok iyi. Devam. Öndeyiz. Tekmeleri unutma.
Haydi abi!
Oy. Bir daha, bir daha.
Haydi abi!
Oy. Oy.
Hey! Haydi abi! Hey!
Aferin, aferin.
Hey!
Aferin Onur, çok güzel.
Abi sen ne abi?
Sıkıştır, sıkıştır.
Haydi abi!
Karaciğer.
Abi!
Çok iyi.
Abi sen ne abi?
Kazım abi gözüküyor mu? Onur çok iyi.
Sen ne abi, sen ne?
Ne abi? Köşede başka biri var. O Beytullah'la maçı çakıştı. Beytullah ne yaptı bilmiyorum. Serdar Hoca var.
Berabereydi en son.
Berabereymiş en son da.
Üçüncü round berabere bitti de.
Serdar Hoca yine birilerine bir şeyler diyor. Bilmiyorum. Kızıyor sanırım.
Maçı verdiler herhalde.
Abi. 3-0 sende.
Onur rahat rahat Onur. Rahat rahat biz de. Geriye düşersek söylerim. Aa, hakemlere kızıyor Serdar Hoca. Haydi Onur!
Haydi abi.
Oy!
Haydi abi.
Oy! Oy!
Hey!
Bastır bastır.
Haydi abi.
Onur bizde. Oy! Oy!
Haydi abi.
Oy!
Hey! Hey!
Onur sıkıştır köşeye. Çıkmasın, çıkmasın oradan. Çok iyi Onur, çok iyi.
Hey! Hey!
Anlamıyorum.
Haydi abi.
Tamam. Onur.
Haydi abi.
Onur. Fazla basma. Bağla çık. Heh. Onur çok yüklenme.
Haydi abi.
Bağla çık, bağla çık.
Haydi abi.
Onur bağla gir. Çık çık çık. Onur. Onur.
Abi. Sen de abi.
Bağla çık, bağla çık. Gel Serdar Hoca. Ne? Savaş verdi. Kılıçtan verdi o da. Üç kere şey yaptı bir de. Saydı. Toplam üç kere. Oradan gitti. Ne? Tamam Onur! Kırışmaya girme.
Haydi abi.
Vuruş yap çık.
Ona kötü.
Oye. Onur, kırışma fazla.
Haydi abi.
Oye.
Ee!
Oye oye. Onur bizde bizde, son 55.
Haydi abi.
Fazla gitme. Sen gitme üstüne. Oye. Sen gitme. Onur son 40.
Haydi abi.
Az kaldı az.
Neredesin? Neredesin? Alo. Neredesin?
Oye. Onur son 20 Onur. Dolan.
Haydi abi.
Dolan dolan. Onur gitme üstüne gitme. Öndeyiz, gitme üstüne. Bırak o gelsin. Son 10 Onur, son 10. Dolan dolan dolan, son 10. Son 5.
Haydi abi.
Son 4. Bitti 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 Onur. Dolan. Tamam. Biz de abi maç bitti. Ne? Kapatayım mı?
Haydi abla haydi. Bas.
Tamam neyse sen iyi ol bak. Ben gene söylerim sana.
Çok iyi Onur.
Hey!